Uzak şehirde fedakarlıklar ve duygusal sahneler artık yerini enteresan gelişmelerle değiştirmek zorunda kaldı. Bu iklimin yaratılmasında tabii ki Ecmel'in payı çok büyük. Yeni bölümden itibaren, dizide drama ve aksiyon sahneleri birleşecek ve dizi her yönüyle izleyiciye her bölümde birçok hissiyatı birden yaşatacak. Tabii ki dizimizin gözde çifti Cihan ve Alya, bu olayların merkezinde olacak ve Albora ailesini kendi topraklarında çok güzel günler beklemeyecek. Geçen videolarda, Ecmel'in Albora'ya yeniden gelişiyle birlikte, karanlığın bu topraklara yeniden galip olacağını söylemiştik. Ancak, yeni bölümden itibaren, tüm bu olaylar başlayacak. Yaşanması beklenen gelişmelerin Ecmel tarafından başlatılmasının en büyük etkeni, Ecmel'in Şahin'e kurduğu büyük tuzak olacak. Şahin'in bu tuzağı fark etmesi ve babasına karşı cephe alması, Ecmel tarafında yanlış anlaşılacak ve oğlu Şahin'in Cihan tarafından ona karşı dolduruşa geldiğini sanacak ve bu yüzden Ecmel, Cihan'a karşı başka bir hale dönüşecek. Peki şimdi, Cihan, Ecmel'in oyununa düşüp Albora'ya karşı suçlu konuma mı düşecek, yoksa tüm dengeleri altüst eden o kaçışı aslında kendi planı mıydı? Alya, ölümle burun burunayken, Sadakat'in kendini onun önüne atması, gerçekten bir anne refleksi mi, yoksa yılların vicdan azabının dışa vurumu mu? Sadakat hastanede yatarken Cihan'ın gözyaşları bir pişmanlığın mı, yoksa yeni bir öfkenin mi işareti? Ecmel'in hamlesiyle Cihan'ın jandarma tarafından aranması, sadece bir yanlış anlaşılma mı, yoksa çok daha büyük bir tuzağın başlangıcı mı? Peki, Cihan Ecmel'in onu hain göstermek için yazdığı senaryoyu fark ettiğinde ne yapacak? Kaya'nın kör kalması kader mi, yoksa Ecmel'in yarattığı karanlığın sembolü mü? Kaya, Zerrin'e yeniden yaklaşırken gerçekten aşk mı arıyor, yoksa kendi suçunu affettirmeye mi çalışıyor? Zerrin konağa geldiğinde, gerçekten Kaya'yı mı görmek isteyecek yoksa kendi geçmişine mi bakacak? Kaya'nın körlüğü kısa sürecek ama onun yaşadığı o kısa karanlık, dizide kimin gözünü açacak? Ve o çok konuşulan düğün sahnesi. İpek'in bir kez daha hayal kırıklığına uğraması gerçekten kader mi, yoksa senaristin artık masumiyet fikrinden vazgeçtiğinin göstergesi mi? Cihan ve Alya'nın yeniden öpüşme sahnesi, bir kavuşma mı olacak yoksa fırtınadan önceki sessizlik mi? Ecmel'in yarattığı infial Albora halkını konağa sürüklediğinde, bu şehirde kim kurtarıcı olacak, Cihan mı, yoksa bambaşka biri mi? Ve en önemlisi, bu hikayede artık gerçekten iyi kalan biri var mı? Tüm soruların cevapları ve daha fazla ayrıntıyı videonun devamında bulacaksınız. Ama siz de Cihan'ın ölmesini istemeyenlerdenseniz, videomuza bir beğeni atın, sayımızı gösterelim. Ayrıca, gelecek videoları kaçırmamak için, kanala abone olup, bildirimleri açmayı unutmayın.
Cihan'ın hikayesi artık kaçmakla kalmıyor. Bu kez kaçış değil, bir hesaplaşma başlıyor. Ecmel, Cihan'ı Albora'ya kötü göstermek için öyle bir plan kurdu ki, Boran uyandığında kardeşine güvenmekte zorlanacak. Ama ironik olan şu, Boran'ın uyanışı, Ecmel'in gücünü zayıflatacağına, daha da artıracak. Çünkü herkes artık kime inanacağını bilmiyor. Bir yanda uyanan bir geçmiş, bir yanda susan bir gerçek var. Cihan, jandarmanın aradığı bir kaçak haline gelirken aslında ilk kez kendi hayatının kontrolünü eline alıyor. Albora konağı basıldığında Alya ve Sadakat'i kurtaracak, ama kimse o an, Cihan'ın kahramanlığını konuşmayacak. Çünkü herkes, Ecmel'in yaydığı o zehirli söylentilerle meşgul olacak. İyilik bile artık manipüle ediliyor. Alya'nın yaşadığı ölüm tehlikesi, dizinin kırılma noktasıydı. Sadakat'in önüne atlaması, bir annenin sevgisinden çok, bir annenin pişmanlığıydı. Sadakat'in hastanede yatarkenki sessizliği aslında her şeyi anlatıyor. O kadın artık sadece anne değil, aynı zamanda kendi vicdanının mahkumu. Bu sırada Şahin cephesinde, Hamada'nın adamları saldırıyor. Ama neden? Bu saldırı sadece bir intikam mı, yoksa Ecmel'in perde arkasındaki planının bir uzantısı mı? Hamada'nın geçmişi hala tam çözülmedi, ama flashback sahnelerinin gelmesiyle o hikaye bambaşka bir yere gidecek. Şahin'in değişimi, dizide adalet kavramını yeniden tanımlayacak. Kaya'ya gelirsek, körlük kısa sürecek ama duygusal anlamda o karakter uzun süre göremeyecek. Yapımcı burada, izleyiciyi ağlatmak istiyor, bunu açık açık belli ettiler. Ama asıl mesele ağlamak değil, bu sahnelerle birlikte Kaya'nın kendini affetme süreci başlıyor. Kaya, intihar etmeyi bile düşünecek ama yapmayacak. Çünkü ölüm onun için bir kurtuluş değil, kaçış olurdu. Kaya güvenli eve yerleştirilecek, fiziksel olarak koruma altında ama psikolojik olarak en kırılgan halinde. Zerrin konağa gelecek, ama o geliş bir ziyaret değil, kendi geçmişiyle yüzleşme sahnesi olacak. İpek ve Kaya cephesinde ise, düğün sahnesi bekleyenler için kötü haber var. O düğün olmayacak. Çünkü Kaya, Zerrin'in karnındaki çocuğun babasının kendisi olduğunu öğrenecek. Bu sadece İpek için değil, bütün Albora ailesi için bir deprem olacak. İpek'in ailesi Kaya'ya saldıracak. Bu sadece bir şiddet sahnesi değil, bir soyun çatırdaması. Ecmel bu sırada bir taşla birkaç kuş vuracak. Hem Cihan'ı kötü gösterecek, hem Albora ailesini kendi içinde bölecek, hem de Sadakat'i zayıflatacak.
Ama bir şey var ki, o da Ecmel'in planlayamadığı tek şey, Cihan'ın sevgisi. Cihan artık Alya'ya sadece aşık değil, o kadını hayatının merkezine koymuş durumda. Ve Ecmel bunu ne kadar bastırmaya çalışırsa çalışsın, Cihan artık korkmuyor. Bu yüzden Cihan ve Alya, tüm itirazlara rağmen Deniz'i alıp yeni konağa taşınacaklar. Bu taşınma, bir kaçış değil, yeni bir başlangıç. Ama senarist burada durmuyor. Çünkü Ecmel'in infiali ortaya çıktığında Albora ahalisi konağa baskın yapıyor ve o karmaşada, Cihan bir kez daha kurtarıcı oluyor. Ama bu kez kimse onu kurtarıcı olarak görmüyor, tam tersine, herkes ondan şüpheleniyor. İşte Uzak Şehir'in en vurucu tarafı burada. Bu dizide en doğru şeyi yapan bile sonunda suçluya dönüşüyor. Sadakat'in Ecmel'le olan savaşı yeniden alevlenecek. Ama bu kez yalnız değil. Vurgun Çelebi, yani Alya'nın babası, artık devreye girecek. Bu bilgi dizinin tüm dengesini değiştirecek. Sadakat soyunu devam ettirmek için Zerrin'i Demir'in gözünden düşürüp kendi kanına katmak isteyecek. Ama Demir de Zerrin'in yanında duracak. Çünkü Demir için Zerrin hala, kanun önünde eşi, ama, gönül önünde yabancı. Bu çelişki, dizinin sonlarına doğru çok daha büyüyecek. Bütün bu karmaşanın ortasında tek sabit kalan şey var. Uzak Şehir artık sadece bir dizi değil, bir karakter laboratuvarı. Kimin ne kadar dayanabileceğini, kimin ne kadar susabileceğini izliyoruz. Ve artık hiçbir sır gizli kalmayacak. Kaya'nın gözleri yeniden açılacak, ama kimse eski haline dönmeyecek. Alya ölümden dönecek ama artık eskisi gibi gülmeyecek. Cihan kaçak olacak ama bu kaçış onu özgürleştirecek. Ecmel kazanacak gibi görünecek ama en sonunda kendi oyununda boğulacak. Siz de bu öngörülerle ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek video ve analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Önümüzdeki video ve analizlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.